Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Bugün Bozalan'a gideceğiz. Bozalan'da biliyorsunuz zeytin ağaçlarımızı budamıştık. Oradaki dallarımızı toplayacağız. Çünkü biliyorsunuz bahar geldi artık. Bahar sürümleri yapılması lazım incirlerimizin arasına. Çapalama makinemizle süreceğiz gene oraları. Ama ilk önce dalların alınması lazım. Bayağı da bir dal var. Annem orada <laughs> bir kalp krizi geçirecek büyük bir ihtimal gördüğünde. Onları bir temizleyeceğiz. Ağaç motorumuzu da götürüyoruz yanımızda. Dallarını keseceğiz. Burçaklarını bir tarafa, dallarını bir tarafa ayıracağız. Komple o alanı temizlemeye çalışacağız bugün. Bir başka günlerde, ilerleyen günlerde de çapalamayla komple bütün alanı süreceğiz. Bugün onlarla işleneceğiz bakalım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gübrelerimizi de aldık yanımıza. Gübre çuvallarımızı. Gübre de atacağız ağaçlarımıza. Günlüğe atmıştık biliyorsunuz. Bozalana da atacağız. Hem de ağaçlarımızı temizleyeceğiz. Evet, bozalanımıza geldik. <laughs> Meşhur bozalanımız. Güzel manzaralı bozalanımız.
İnsanlar bile seviyor bizim bozalanı.
Sevilmem ya, şu manzaraya baksana ya, ne, ülkenin hangi bir yerinde var? Vardır en gücü daha güzel manzaralı olan yerler vardır da. Bir de böylesi var işte.
Böylesi var. Tarlamızda seviyorlar zaten. Kuru kuruya bile yiyecek veriyor diye. <laughs>
Evet. Senin diktiğin şeyler ne oldu acaba, mahsuller? Onlara da bakalım ya.
Evet, bugün merak ediyorum soğanlarım falan büyüdü mü diye. Soğan sarımsak dikmiştim yeniden. Onlar falan bakalım.
Hadi gidelim. O motor da gelecek. Yani onları getirebilirsen veyahut da şu şey az çuvalı sen getir. Bunu bana yükleyiver.
Bu az değil mi?
Şu azıcık olanı diyorum ben.
Ha.
Nasıl olmuş ana ağaçlar?
Bu ağaç zeytin olacak olsa bile boş mı dikildi? Dal olmadan zeytin nasıl olacak ki?
Aralandı ama.
Aralandı, ben sana aralık mı istiyor zeytin?
Evet.
E istiyor, ne oluyor böyle isteyince her sene verim mi veriyor?
Bak. Baksana ne güzel oldu. Evet, her sene.
Senin güzellik lazım değil bana, şey mi, apartman mı dikiyor?
Her sene verecekler.
Her sene verecek de neresinde verecek? Bu dallar silke silke başa çıkamıyorduk da öyleyken bir çuvalcık zeytin çıkıyordu.
Şimdi görmüyorsan. Bu bir olsun.
İyi de bu zeytin böyle hadi taneyle satılıyor olsa anlayacağım, hadi büyük zeytin olsun ki pahalıya gitsin abi.
Büyüğün de büyük çok yağ olur ana ya. Allah Allah, kiloya göre olmuyor mu bu? Çok da kesmedim ben, hemen onu güzel oldu. Aralandı.
Hadi sen bu şeyler şey yapıver de iri dallar motorla alıver. Ben <clears throat> çalıların kimisine Mombereminle aramızda gıyı yapan, başka gıyı yapacak şey yok zaten. Bazılarını da artık diplerine mi yığacağız? Bir gübre olarak kullanalım bir yerlerde. Nereye yapacaksak.
Tamam.
Diplerine gölge olur, diplerine yığalım mı bunları?
Gene ne biçim otlanmış burası ya.
Bunlar niye büyümemiş? Geçen senekiler kendiliğinden çok hızlı bir şekilde büyümüştü sarımsaklar falan. Bunlar niye büyümemiş ki? Bu senekiler hem daha çok özen gösterdim. Diplerine ters getirdim, yaprak getirdim. Yağmur olmadığı için mi büyümemiş bunlar?
Vallahi bilmiyorum da buranın bir daha net sürülmesi lazım. Ya zaten şurası bak olduğu gibi otlu duruyor. Buranın da taşlarının toplanması lazım. Hani bugün hem taş da toplayalım. Şu taraf duruyor bak. Orayı taş olduğundan süreme dedim.
Taşı da görükmeyecek şimdi ottan var onun. Onu da şey yapalım be Süleyman, kıyıları geri çıkaralım da oraya kıyı yapalım. Duvar göçmüş gene, bizim oranın duvarı hepsi göçecek herhalde.
Motorum nasıl ana benim?
Güzel. İhtiyacımız vardı motora, iyi oldu da.
Hem hafif, bu etmesi de kolay oluyor.
Odun kesemedim. Ben de çok rezil oluyorum. Bunun odunlarını buraya yığacağım. O fazlalarını o
Buraya değil de iyice girişe yığalım ana bu odunları.
girişe mi?
He, oradan alıp götürmesi kolay olsun.
Şurada at atıyorum ama. İyi tamam, girişe yığalım.
Girişin önüne de değil de yan tarafına götürelim.
Yemek ne yapacağız bugün? Yemek yapacağız mı?
Sucuk vardı azıcık orada, onu getirdim. Onu yeriz diye.
Burada yapacağız ha.
Yumurta tüpte getirdik gene. Ya ateş yaksak da olur ama ateş yakacak tava getirmedim. Bunlar işte kıyıya götüreceğim. Ya da ağaçların dibine gübre ya da gölge olsun diye şey yapacağım.
Ben bu ağaç motorunu da hazır getirmişken hani şeylerde armut ağaçlarını da keseceğim. Dibinden çıkıyor ya halaza.
Yabani olanlarım.
Aynen.
İyi. Onların dikenlerini de ben kıyıya örterim. Onların aramızda olan şey.
Oraları da yapalım, tertemiz olsun.
İyi tamam. Hızlı hızlı yapalım o zaman.
Şimdi <clears throat> şey yapacağız. Şuraları böyle temizledik. O şeylerini. Annem oraları gıyını yaptı. Ben de o ara taş topladım. Buradaki taşları falan temizledik. Şimdi gübresini atacağız bu ağacımızın. Ondan sonra annem çapayla çapalayacak. Çapasını yaptıktan sonra da bu pürçeklerin kimesini bunun altına koyacağız. Hani çapasını yaptıktan sonra çapalama makinesiyle bir daha uğraşmayacağız artık.
Bak geçen sene otlar nasıl gübre olmuş. Süleyman göster bir biz otları çöp yapmamıştık ya da yakmamıştık. Böyle gübre diye koymuştuk. Nasıl da çürümüş. Bakın arkadaşlar.
Evet, bunun faydası oldu. Bence bu sene güzel bir verim vermesinin, hani geçen dönemde güzel bir verim vermesinin sebeplerinden birisi de bu oldu. Faydası oluyor yani, tarlanızın kıyında falan öyle ot çöp olursa ağaç diplerine koymanız fayda ediyor.
Peki.
Ne?
Ağacın büyüklüğüne göre de değiştirmiyor musun? Mesela bu büyük ağaç, buna iki ölçek vereyim diye.
Hayır. 4 kilo atıyorum ana zaten. Epey fazla fazla atıyorum.
Hatta belki Ayağının olduğu yere. Humuslu toprağa bak.
Fındık. Ulan, şşt. Ulan koca kafa. Ne var lan? <laughs> Hatırladın mı beni? Tanıdın mı? <laughs> Ne oldu? Çift sürmeye mi geldiniz buraya? Dayımla beraber. Çift sürmeye mi geldiniz? <laughs> Koca kulak. Sen seveceğim mi ana?
Nerede unutmuşlar bizi.
He?
Unutmuş. Başka şeylerle ilgileniyor bak.
<laughs>
İşte böceğin kokusunu aldı Süleyman.
Ne böceği?
Böcek vardı ya.
He?
Böcek vardı ya. Onlar nerede şey?
Ha, köstebek mi?
Ha. Onun kokusunu aldı, onu arıyor.
Ortamı incele, yine oluyor.
İşte o böceğin kokusunu aldı, onu arıyor. Açık olsaydı onu ya çıkarırdı o elinden deşer.
<laughs>
Yakındaysa çıkarırdı da uzaktaysa çıkaramazdı.
Arıyor hala.
İşte arıyor. O
<laughs> Şey çalının arasına girmeye çalışıyor yani. <laughs>
burada da var, o bile deşse var. Korkutsa böceği. Yoksa o böcek bizim fırına da deşerse bozar atar.
Ne biçim koku çekiyor havadan? Havaya bile koklaya ana.
Koku alma şeyi çok iyi, onun avcılığı çok iyi de.
Aynen. Hem av köpeği zaten.
Yemeği yapacağız mı ana? Ne yapacağız?
Yumurta, sucuk vardı, azıcık onu yapacağız. Evimizde ne varsa onu getiriyoruz. Şu anda burada durmadığımız için fazla bir şeyimiz yok da.
Aynen.
Aslında patates falan var da.
O da güzel olur ya.
Burada rüzgar estiği zaman şeyi alıyor ya. Tüp üstüne vurmuyor ya. Ondan ben fazla çok pişecek bir şey getiresim gelmedi. Uzun sürede pişecek. Patates uzun sürede pişer çünkü.
Fındık gelmese var. Şimdi <laughs> iyidir biz.
Bağırıyor zaten, kokuyu aldı herhalde. Av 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 diyor.
<laughs> Eski samimiyetimiz yok karanın. Fındık mı?
Şey olmuştu, utanıyordur biraz o. Demin geldi de gene üstüme yatıverecek oluyor.
<laughs>
Arsız arsız sana üstüne yatıveriyor. İlla ki beni sev der gibi.
Yaslanıyor böyle, çekilmiyor da. Onu bir daha karıştır bari hanım.
Bütün ağırlığını veriyor.
Tüpün altına taş koyalım mı?
Koyalım bari.
Oh, yumurtayı da kırıyoruz. Misafirimiz de geliyor ana.
Allah, tutarsan o güzel Süleyman, onu tutarsın. Tutunca bile de ısırıveriyor ama sen o dikkatli tut onu.
<laughs> Bak nasıl geliyor abi. <laughs> Ağzı var.
Allah! Kılları savruldu Süleyman, uzakta tut.
Dur lan.
Uzakta tut Süleyman, kılları geliyor.
Gel buraya.
Oğlum sıcak.
Daha pişmedi, daha pişmedi. Dur.
Sıcak çocuğum. Gerçi o pişkin et aramaz, az çiğ et de yiyebilir.
<laughs>
Bunun için dolduruverem mi götüreceğim mi?
Ha?
Bunun için dolduruverem mi götüreceğim mi? Bir yerlere gideceğim.
Ya götürürüm de şey acele et. Karıştır ana o yumurtayı az. Ama yedikten sonra gene gelecek ana, bizim tam yerken yapmamız lazım, vermemiz lazım.
İyisin bakalım.
Az olsun bu kibarlık da eder şimdi bu. Belli olmaz gömmeye gider şimdi onu.
Acıktın mı oğlum? Ha? Karnın acıktı mı? Şşt.
Bu yumurta zaten
Karnın acıktı mı fındık? Ne yapıyorsun sen oralarda?
köstebek yiyordum abi be. Köstebekli çok korkutuyorum ben de. Ben de yemedi tıklıyordu.
<laughs> Fındık tadı güzel mi fındık?
Çekiyor şimdi bak
Ha? Güzel olmuş mu oğlum? Hı? Hadi sen ye biz de yiyelim gel. Hani bu ekmeğini bitirmeden bizim bir an önce yememiz lazım.
Oyun yutuveriyor derse. Kibarlık yapıyor bak beğenmemiş oluyor Süleyman.
Ağır ağır yiyor. Bakıyor böyle tadına ne var ne yok.
Allah gömecek gene bak yoğurdu ekmeğimizi.
<laughs> Götürüyor harbiden.
Fındık yana.
<laughs>
Bir tane sana ekmek verirse.
Kıymetinden yiyemedi. <laughs>
Kıymatından değil beğenmediğini gömüp geliyor.
Beğenmediğinden değildir ana.
Beğenmediğini oğlum sucuğu da tatmadığından beğenmiyor herhalde.
Az önce verdiğimiz yemeği niye yemedin? Hı? Nereye gömdün onu? Sonra mı yiyeceksin? Koca kulak. Fındık. Sen ne yapıyorsun ana?
Çiçeklerimin ölmemiş bak.
Aynen bu bazı çiçekler hayatta.
Evet, şeyli köklü getirdiğim çiçekler daha iyi Süleyman. Bunu çiçek satıcısı vardı ya bizim mahallede.
Hı.
Ondan aldıydım. Öyle o çiçekler bak bunu da ondan da aldıydım. Bir sürü açmışlar.
Oo. Ne güzel olmuş. Bu taşları sen mi koydun ana?
Ama ha?
Taşları sen mi koydun?
Ha, şimdi zeytinin dibinde de o taşlar da beyaz o.
Bu da duruyor. Neydi bu? Bu da çok güzelmiş.
Bunu Ferdi abimin karısı verdiydi sonra sümbül diyorlar onu. Çok kokuyor, evin içlerini alıyorlar. Bir tane alıyorsun evin içine her tarafın kokuyor bu yağı.
Hmm.
Öylesi.
Bunlar susuz kalmış bak bu sene herhalde geçen seneden daha kurak geçecek Süleyman. Kış günü olsa da susuz kalmışlar.
Evet.
Kurumuşlar biraz.
Çok yağmıyor ki yağmur ana ya.
Evet. Kış gününe bile olsa kurumuşlar. Aşağıda incirimiz de var. Ne inciriydi o büyük diken aşağıda. Hani o halan verdiydi ya.
Ha, kaynana deli mi?
O da duruyor.
O yavaş yavaş büyüyor. Kocaman olacak.
Evet.
Onun meyvesi çok güzel oluyormuş. Hani ben internette gördüm de.
Evet. İnsanlar güzel olur.
Meyvesi bayağı güzel.
O yazın soğuk soğuk falan yemesi güzel olur yazıyor bizim şeylerde.
Gel gelem 7 sene sonra mı ne veriyormuş galiba. Bayağı bir büyüyecek.
Ama ben onu zaten çöl bitkisi olduğuna, özel bir bitki olduğu için burada olmasını istiyorum böyle görüntüsünü.
Aynen dayanıklı.
Evet.
Yaz kış yemyeşil duruyor.
Bura başka bir zaman büyük kazan ben Süleyman.
İyi.
Şimdi şöyle açıverdim içlerini.
Gene ölmeyecek hani bunlar her sene kendini gösterecek.
Bunlar yaşar mı?
Bundan dikmeli bak, bu yemyeşil de yazın bile.
Bir de mercan köşkü tutturabilsem, mercan köşklerden de tutturduk öyle var da. Burada tuttursam dediğim gibi bunlar baharat olarak da kullanılıyor bu çiçekler. Yağı bile yapılıyor. Yağla bunun dalından katıyorsun, güneşte bekletiyorsun. Aynı kantrot yağı gibi bunun yağı oluyor.
Zaten bu koskocaman olduğunu düşünsene, çok güzel bir yeşillik görünür burada.
Yeşillik kokulu çiçek, bir de bu kokarsan kokuyor bu. Çiçek de açıyor bak.
Bundan çoğaltalım biz, dikelim.
İnşallah kurumazlar ya, bu biraz şey olmuş. Ben geçen gün çekerken burada gördüydüm ben, şeyler de duruyor.
Laleler de var.
Laleler çıktı değil mi? Geçen seneki laleler.
Evet vardı. <laughs> Fındık yatıyor gar.
Böyle aslında şurada bile bir lale olmuşmuş. Bir şey gelmiş başına da kurumuş da kopardım atıverdim.
Ya büyüsün.
Aslında daha büyük olacaktı. Bak buradaki dalını da bir şey yemiş. Kendiliğinden büyürse büyüyecek öyle.
Evet.
Aşağıda fidanlarımızın birkaç tanesi de güzel olmuş. Ayva fidan falan güzel olmuş da. Onları da gösteririz be.
İnşallah, inşallah büyürler.
Evet.
Yoruldum be. Çok mu işlendim bugün? Ha?
Süleyman sen buraya gibi yapıyor.
Evet, şimdi armutlarımızın yanına geldik. Epey de büyümüşler değil mi ana?
Evet. Bu sene armudu veri kaldım hasılam.
İnşallah. Şöyle.
Orada zor yaparsın onu ya. Baltayla olması lazım. Bu bence yavaş yavaş.
Hayır, diplerini temizleyeceğim ben sadece onların. Şuradaki armudumuz çok güzel büyümüş. İnşallah o da verirse bu sene yeriz. Burada ufak kalmış bu biraz. Olsun varsın. Daha da büyür.
Onu Mehmet Ali sana budattırdı da ondan oldu.
Budamasak mı iyi olacak? Baksana onu da budayamadık. O da büyümüş gitmiş ana. Budanmasa daha güzel olacak galiba o.
Evet. Nereden çıktı o budama işi ya?
Budamayı o şeyden söylüyordu. Kuşmuş konu verir de kırarsa diye. Hani bir şey gelirse başına diye ondan söylüyordu da.
Bu da çok iştahlıydı çünkü.
Bunlar bile yeter ya, bakalım bunlar bile olsun da. Karşıda da var, şurada da var ağaçlarımız. Onları da yavaş yavaş temizleyeceğiz.
Emmiler ne güzel. Anneannem için armut yaptıracaktık. Bu yılda kaldı Süleyman.
Ana, bunları böyle tutuver gel.
Ağaç mı budayın Süleyman?
Ha?
Ağaç mı budayısın?
Evet. Alttan erişemedim delicelere. Mecbur üstten yapıyorum. Üstten yapıyorum da hani buradan. Böyle zor olacak ya. Makine olsa.
Evet. Buradaki armut ağaçlarımızın hepsini temizledik. Araladık. Şurada bir tane daha delice çıkmış. Onu bıraktık. Köşede de bir tane çıkmış. Onu da bıraktık. Annem onları ileride aşılattıralım dedi. Bunları ileride bir daha aşılatacağız. Bir tane daha, birer tane daha armut ağacımız oldu. Şunu araladım güzelce. Meydana çıktı. Güzel oldu. Tabii de şurada aşağıda vardı. O da çok kötüydü. Şu da delici aslında da bunda hiç aşılı yok. Hani tutturamadık biz bunu. Aşılamıştık 4-5 yerinden. Olmadı, o tutmadı. Zaten yaşlı ağaçlar biraz zor tutuyormuş. Böyle tertemiz oldu ağaçlarımız. Bunları da hallettik. Şimdi zeytin ağaçlarımızı da bitirmeye çalışalım bakalım. Hava da iyice şey oluyor. Geç oluyor. Bir an önce yapmamız lazım. Evet, bugünlük de bu kadardı. Zeytinlerimizin, ağaçlarımızın diplerini böyle güzelce pürçeklerle doldurduk. İnşallah faydası olur. Hem gölge olsun hem gübre olsun. Gitgide yani çözünsün, erisin. Gübre olsun inşallah. Bugünlük bu kadardı. Bayağı da yorulduk biz. Artık eve gideceğiz, dinleneceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Bu tarz köy hayatıyla ilgili sürekli videolar paylaşıyoruz. İlgileniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.